Merhaba arkadaşlar, ben Avukat Özge Kaya. Bugünkü videomda sizlere hayvanları öldürmenin veya hayvanlara zarar vermenin Türk hukuku bakımından yaptırımlarından bahsedeceğim. Şöyle ki eski kanunumuza göre hayvanlar mal statüsündeydiler. Hayvanları öldürmek veya yaralamak yalnızca mala zarar verme suçu bakımından değerlendirilmekteydi. Ancak 14 Temmuz 2021 tarihinde Hayvanları Koruma Kanunu'nda yapılan değişiklikle artık hayvanlar mal statüsünden çıkartılarak nihayet onların da bir canı olduğu kabul edildi. Hayvanları Koruma Kanunu'nun 12 ve 13. maddesine göre hayvanlara zarar vermenin cezası 6 aydan 4 yıla kadar hapis cezasıdır. Ayrıca eskiden suç kapsamında olmayan hayvanlara cinsel saldırı, hayvanlara tecavüz, işkence ve eziyet de suç kapsamına alınarak bunlar da cezalandırılmıştır. Bu kanuni değişiklik hayvan hakları bakımından oldukça önemli bir değişikliktir. Bu değişiklikle birlikte hayvanlara zarar verdiğini düşündüğünüz şahısların kamuya açık alanlarda videosunu alarak ihbar edebilirsiniz ve onların gerekli cezaları almasını sağlayabilirsiniz.